Ya aklıma gelen bir soru sorabilir miyim sana?
Tabii tabii.
And Dağları ile Rocky Mountains arasında bir bağlantı var mıdır?
Hayır. Aynı şekilde oluşmuşlardır ama hayır.
Evet, o açıdan sordum.
Çünkü aralarındaki bağlantı 5 milyon sene önce ancak kurulabildi.
Birbirinin devamı değil yani.
Panama berzahı geldi Güney Amerika ile çarpıştı. Ve o çarpışma neticesinde ilk defa Doğu-Batı şeyi akıntısı kesildi.
Zaten Panama okyanusun altındaydı değil mi?
Tabii tabii.
Yani
Bu adayı, bildiğin adayı geliyor, çarpıyor ve dikkatini çekerim. Ondan sonra buzullaşma başlıyor Kuzey Yarımküre'de.
evet. Çünkü jet akıntılarını falan kesiyor.
Evet, kesiyor.
Artık orada evet.
Bir bizde
Jet akıntı jet mi?
Jet stream evet.
Arabistan'ın çarpışması ki o da yani deniz hattının kesilmesi aşağı yukarı 5-10 milyon senedir.
Jet akıntısı deyince böyle jetten akıntı boşalıyor. Uçağı bilmiyorsun.
Cebelütarık'ın kapanması aynı şekilde. Panama Berzahı'nın kapanması o Çağrı'nın dediği şey ekvatoryal akıntıyı kesmişti.
Ve
O da
Peki bu kıtaların şeyi sürerse, sonra biz tekrar Pangea'ya mı döneceğiz?
buzullaşmayı
Pangea'ya dönüyoruz.
evet, tek kıtaya dönüyor.
Ortada bir kapalı deniz oluşuyor. Ondan sonra tekrar parçalanacak.
O göl mü oluyor peki, tuzlu su mu oluyor mesela, çok mu?
Deniz.
Hazar Denizi nedir?
Hazar gibi olacak.
Deniz gibi.
Bilmiyorum işte o. Hakikaten nedir?
Denizdir.
Deniz değil mi?
Tuzlu. Bayağı tuzlu.
Onu şeyden büyüklüğünden dolayı deniz demiyor.
Hayır hayır tuzlu ya.
Hayır hayır, tuzlu.
Ve altında okyanus kabuğu var.
Peki onun sürecinin nedeni ne? Mesela neden göl tatlı oluyor da o tuzlu oluyor? Kapalı olma.
Çünkü eskiden denizin parçasıydı
Ha, o su yapısını hiç
İzole oluyor bir
o.
değiştirmiyor.
de.
Tabii tabii tabii. Ben gittim Bakü'de. Baktım dedim Karadeniz'e benziyor.
Karadeniz'e benziyor.
Ya.
İşte ampirik inceleme <laughs> yani direkt
Abi, <laughs>
Şimdi bu böyle diyor, sonra diyorlar ki işte yok onu yedi, bunu yedi
ampirik inceleme.
evet oraları
falan filan yani.
Hocam hakikaten burada bunlar şey yapıyor. Tuzluları hiç bu sefer.
Yiyemem.
<laughs> oya kızar.
Yasak, yasak.
Çünkü şikayet ediyor.
Yasak, yasak.
Bu hemen beni oraya gammazlıyor.
Ben de yiyip geldim, siz nasıl tuzlu bırakma.
Emrah'cığım bunlar burada, bu ve İlber Hoca adam başı 12 tane şey yediler, ekler yediler. Nasıl şikayet etti?
Sayıyor da.
Biz şey yapınca salata falan şey yapıyor.
12. 12 ekler yediler.
Evet abi. Ve bu hemen gammazladı.
Sonra İlber hastanelik oldu.
Hocam şu Sorbon'un oradaki eklerciye gittiniz mi? Ben de şey gibi oldum. Çok, çok güzel.
<laughs> Gurur.
<laughs>
Ya Sorbon'un oradaki her yeri hangisini söylüyorsun? Bir kere Sorbon'un karşısında güzel bir kafe vardır.
Tam onu diyorum işte.
İşte biz Doğan Hoca'yla oraya gittik. Şimdi
Bir daha Sorbon değil,
Ekler deyince dur.
biz şeye gidiyorduk.
hangi Sorbon?
Ya esastı yani kapı.
Yani üniversite şeyi diyor.
Yani.
Üniversite Paris 1.
Ha.
Premier.
Şimdi abicim biz Gibert Joseph'e gidiyoruz. Doğan Hoca'yla kitapları alıyoruz. Yükleniyoruz. Benim Collège de France'daki odama geliyoruz. Depoluyoruz onları.
Ana binada mıydı odanız? Yolunda.
Ana binada. Tekrar gidiyoruz. Gene biz bunları yaptık, sonra acıktık. Dedik oturalım bir şeyler yiyelim. Kafeye oturduk, bir şey yiyoruz. Kel bir adam diz çökmüş önümüzde bizim fotoğrafımızı çekiyor.
Fotoğraf makinesini bir indirdi Enis Batur.
Ana.
<laughs> Aa, merhaba falan. Dedim lan ne yapıyorsun? Kardeşim dedi, teminden beri iki manyağı seyrediyorum dedi. Paketler dolu gidiyorlar, paketler boş dönüyorlar, paketleri dolduruyorlar gidiyor, tekrar boş. Biz Doğan Hoca'yla babam kitap alıyoruz şeyde.
Bir de bana taşıtıyor oralarda bunları.
<laughs>
Artık Google Books var, gerek yok falan deyin yani.
Ya şeyle geziyoruz.
Yok yok.
Yok abicim öyle şey.
Pazar arabası var ya, pazar arabası. Pazar arabası kitapçıya gidiyoruz.
Bavul falan şey yapsaydınız var bu şey
Evet.
Sonra o dönüşte.
değil mi? Dönüşte.
Abi çok önemli. Kitap çok önemli.
Ya bir de şey de Fransa'da falan.
Fiziksel olması.
Ya şimdi fiziksel diyorsun, eskiden bulunmuyordu. Şöyle ben mesela korsan üzerine çalışıyorum. Adam şimdi Portekiz'de 17. yüzyıl kitabı. Eskiden kütüphaneye gidiyordun. Şimdi Google Books'ta var.
E tabii canım o araç.
Fiziksel olarak elde edemiyorsun her kitabı.
O ayrı tabii.
Ya abi kardeşim siz şeye gitmiyor muydunuz? Neydi o? Georges Brassens Parkı'na. Cumartesi günleri.
Ya tabii ki gidiyorsunuz da her şeyi bulamıyorsunuz ki sonuçta.
Doğru ama o Georges.
Bir de burada geldi aklınıza, ne yapayım buradan hani şimdi bir kitap geldi.
Abi ben her cumartesi Georges Brassens Parkı'ndaydım. Ve orada Macrobius'un 16. yüzyıldan kalma Scipio'nun şeyini, uykusunu buldum.
Ne kadar verdiniz?
350
Orada ucuz.
Bir de bir şey, ha bir de bunu da söyleyelim.
çok ucuzdu. Orada ucuz.
Eski şeyler çok olduğu için Avrupa'da o kadar pahalı değil.
Aa, bazıları
Yo, bazı acayip
Ya
müthiş pahalı.
pahalı.
baskı kitap eğer nadir değilse 200-300 euroya falan, yani insanların elinde de olabilir.
Olur tabii.
Mesela bizdeki gibi değil.
Mesela sen boyundaki bukinislerde
Bizdeki evet, evet.
Dünya kadar.
bir sürü bir sürü kitap
Ve 3.30 para.
Tabii.
3.30 para.
almışımdır orada.
Ben de öyle çok aldım. 1730, 1000.
Ama bir
Yani şey değil o kadar.
Ama iyi kitap her yerde yok. İyi kitap pahalı.
keresinde eve dönüyorum.
Ama bizde kötü kitap da pahalı. Bir şey Osmanlıca olsun, dandik de olsun çünkü çok az var.
Evet, bir dakika. Yo, yani bizde bilgisizlik var. Adam bana kitabını yolluyor. Fatih abi bu kitap para eder mi? Geliyor böyle bakıyorsun, o maşallah cilt falan filan. Diyorum ki 100 doları satarsan iyi müşteri buldun. Abi ben ondan araba almayı düşünüyorum. Dedim al baba al.
Ya kitapla nerede araba alınır?
Araba. Araba almayı
Nerede? Onu zaten kitapla araba alınıyorsa onu sana sattırmaz.
Ama bak ben bir gün Collège de France'dan eve dönüyorum. Şeytan dürttü. O zaman şey vardı. Şeyin önünde neydi o? Ya sen söyle. Cumhuriyet Caddesi, Lüksemburg'un önünde böyle bir cadde iner aşağı, orada şahane bir kitapçı vardı. Thomas Scheller, meşhur. Gittim, bakayım ne var ne yok diyor. Bernard bir çıktı, aa Celal dedi. Senin için bir kitap dedi. Abi bir baktım, Bernard Palissy, Discours Admirable. Jeolojinin ilk kitaplarından biri. 16. yüzyıl. Dedim ne kadar bu? Dedi senin için 30 bin euro. Hemen alıyorum.
Sonra başladı oraya yalvarmaya.
<laughs> Ve ben o kitabı aldım, eve gittim. Abi Oya indifa etti.
Evet.
Şu kadar bir kitap. Ama o kadar önemli bir kitap ki o. Orada mesela o kitabın İngilizce tercümesi var. Oraya baktım, onun girişinde.
Bir tercümesi olmuyor, yetmiyor mu sana?
He?
Tercümesi yetmiyor.
Aa işte bak onu diyeceğim.
Ama o zaten Fransızcasında yeni baskısı vardır herhalde. Siz onu antika olarak.
Onu bilmiyorum. Hayır, onu bilmiyorum. Bak ben hiç görmedim onu.
Basılmamış olabilir.
Kaç yılında oluyor bu?
16.
Bu 2005'ti ben Collège de France profesörüyken.
Hocam bütün bu kitapların hepsi Fransız Bibliothèque Nationale'in zaten şeyinde var. El yazmaları dahil. Yani PDF'den bulabilir.
Ha bir dakika, sen şeyi diyorsun. Elektronik olarak.
Evet evet.
Elektronik olarak tabii var.
Ha, yani siz okumak için de değil, aynı zamanda sahip olmak da istiyorsunuz.
Ama evimde de bulunsun
Tabii, tabii.
Ha tabii yani
kardeşim yani, ne
Tabii.
hiç okumadı, yani
demek ben.
Koleksiyonculuk tarafı da var tabii.
şunu daha önce okumadığınız bir kitap değil. Onu demek istiyorum.
Yani ben Bibliothèque Nationale'e niye mahkum olayım? Sonra, hayır bir dakika, Bibliothèque Nationale'in kitabından herhangi bir şeyi kullanırsan, mesela bir sayfasını yayınlayacaksın.
Yani PDF olarak evde bulunuyor. Hı?
İzin alman lazım.
İzin alman lazım. Hatta bazen telif vermen lazım.
Para ödemen. Tabii para ödemen lazım. Ben niye bunları yapayım?
30 bin eurodan daha az telif vereceğiniz için olabilir yani. <laughs> 50 euro telif.
Fakat bak ben sana bir örnek vereyim.
Nasıl kızmasın o ya hanım?
Yani ben Oya Hanım'ın tarafını tutuyorum hocam, bu matematik
Ben,
Hepimiz Oya'nın askerleriyiz.
it doesn't <laughs> add up yani.
evet. <laughs> Bak ben 1988'de bunu bir kere burada anlatmışımdır. Neuchâtel Üniversitesi 1988.
Kaç senesi? 1900?
88.
Neuchâtel Üniversitesi bana şeref doktorası verdi. Ailece gittik falan, neyse Neuchâtel'de işimizi bitirdik, Zürih'e döndük. Orada bir kızcağız baktım var. MIT'den doktora öğrencisi. Himalayalarda çalışıyor. Mary, Oya'ya dedim ki ben bu kızı yemeğe götüreceğim, sen de gel. Oya dedi ki ben gelmem, siz de jeoloji konuşacaksınız. Mary Hubbard. Peki dedim. Hakikaten biz jeoloji konuştuk. Himalayaları bilmem neleri falan. Sonra Mary'e dedim ki gel uzun yoldan dönelim ETH'ya. O zaman o ETH'da misafir öğrenciydi. Uzun yoldan dönelim dedim. Benim bir kitapçım var. Oraya uğrayalım. Ben Schumann Antikvariyat. Oraya gittik. İçeri girdik. Neubauer beni gördü. Ah Herr Şengör dedi, size bir mektup yazdım bugün. Hemen kopyasını vereyim dedi. Steno'nun kitabını bulmuş abi. Bu jeolojinin bismillahı. Stephen Jay Gould onun hakkında bir şey yazdı ve saçmaladıydı. Bu orijinali. Baktım 25 bin Swiss frank.
30 bin dolar. Vay vay vay.
Dedim vallahi abi yani dedim benim param buna hiçbir zaman yetmez. Ama dedim şükür ki babam burada dedim. Mary de dedi ki bana bak kitap topluyorsan al bunu dedi. Tamam. Mary'yi ETH'ya bıraktım, döndüm otele.
Annem, Oya, babam. Babam böyle yatağın üstüne uzanmış. Ben bunu söyleyince annemle Oya tavana vurdular. Bu kadar para bir kitaba verilir mi? Şımarık herif, bilmem ne.
Doğru.
Fakat hiç değil, bak abi babam ne dedi? Babam dedi ki canım dedi bu kitap ne işe yarayacak? Vallahi babacığım dedim hiçbir işe yaramayacak. Çünkü dedim bu o kadar meşhur bir kitap ki. Tercümeleri var, faksimilleri var. Ama dedim benim bildiğim dedim bundan 20 tane mi ne var dünyada? Kalmış.
Yani şimdi bir arabaya şey verip 2-3 milyar
Ve babam ne dedi?
Yani bu şey gibi Ferrari GTO,
Ve
yani
250 GTO almak gibi bir şey.
Değil mi? Bir tane.
yo bir tane ya uyduruk bir tane Alman Mercedes alsanız 3 milyon 4 milyon.
abicim öyle değil bak ama
Yani aslında 30 bin euro biz kitaba verince çok da.
ben babama dedim ki ama dedim alırsan diyecekler ki bir kopya da Türkiye'dedir. Git al dedi. Hiç unutmuyorum onu. Git al
Ve her şöyle başladı.
dedi. Hiç tereddüt etmedi.
Peki bir şey soracağım. Bu çok kritik bir soru bir tarihçi olarak. Bu kitaplara ne olacak? Nedet abiye mi gidecek yani? Hep öyle oluyor.
Hayır, hayır, hayır.
Bunu ben kendisine sordum.
Turkuaz Sahaf'a mı gidecek?
Bu 10 senedir de, 10 değil 8 senedir de yayında bu kitaplara ne olacak meselesi. Allah'tan o sen dedin ya hani ailelerde nesiller bilim insanı.
Yani sahip çıkacak biri var mı?
Oğlu da bilim insanı olarak devam ediyor.
O var mı? Yani o zaman.
Evet, Asım.
Ama aynı da alanda değil tabii ki.
Çünkü iki tane örnek var. Biri Halil İnalcık örneği bildiğimiz, bir de sizin programda Semavici örneğiydi sanırım. Hatta dedi ki İnan Kıraç aldı şey yaptı, size yani kitabı vermiş sonra kendi girememiş falan filan. Öyle dedi.
Yok, bu öyle değil, bu öyle değil.
Şimdi bir örnek var. Halil İnalcık örneği de Bilkent Üniversitesi. O zaman doğramacı Chicago'dan kitapları getiriyor. Çünkü bu kadar değerli yazmalar falan da yok onun işte. Başka türlü şey.
Yok, tabii, tabii.
Altta bir
Ama Celal'inki bir özelliği var. Tek bir alanda kütüphane.
Evet.
Bu jeoloji alanında bir kütüphane.
Ama Halil İnalcık'ınki de tek bir alanda.
Yani başka şeylerde ama az onlar.
Ama o kütüphane değerli zaten. Halil İnalcık'ınki de tek bir alanda. Dedi onu Bilkent Üniversitesi arkada güzel bir yer yaptı.
Ya ben de Humboldt'un 1828'deki derslerinin tutulmuş notları,
Tutulmuş notları var.
Alexander Humboldt.
el yazması var. Dünyada 4 tane biliniyor. 3 tanesi Alman.
Tamam şimdi burada iki tane yani tamam birinin elinde kalacaksa ama böyle de bir problem oluyor Türkiye'de. Bu
Hayır, Asım'a kalacak bunlar.
tamam öyle biri varsa bilmiyorum. Ben oğlum
Asım dedi ki bunun dedi bir tanesini bile kimseye vermem.
ya bence de vermesin. Ben de olsam vermem de bazen de bir şey yapıyor onu kuruma veriyorsunuz. Bakın orada da o şey oluyor. Şimdi kuruma bir şey Türkiye'de verilmiyor.
Evet.
Ali Emiri Kütüphanesi vardır biliyorsun.
Evet.
İyi bakıldı, iyi korundu.
Evet.
Devlete bırakıldı ve iyi korundu.
Ama onun binası vardı bilmem ne,
Yani şimdi
Her şey vardı tabii.
Millet Kütüphanesi'nde duruyor Ali Emiri'nin koleksiyonu.
ya ama birçok şey de şimdi spekülasyon olmasa söylemiyorum. İyi korunmuyor ya.
Çoğu.
Bir şeyi güvenip veremiyorsunuz. Yağmalanabiliyor.
Ya zaman ben bunu niye
İlber Hoca'nın şeyleri kaybetti Galatasaray Üniversitesi.
Ben niye topladıydım bunu biliyor musun? Teknik Üniversiteye vermek için.
Hocam Teknik Üniversitesi'ni bilmediğim için soruyorum. Kütüphanesi. Amerika ile karşılaştırmadan ya en azından
Oya,
Ya istersen başka bir konuya geçelim ya.
sistemi gidiyor diye. Evet.
Ben
Bu konu
hayır,
hemen gene bir
çok
Oya ve Asım güvenmiyoruz dediler,
arada bir şey şunu söyleyeceğim.
Evet.
vermeyiz dediler.
İşte belki bilim iletişiminin önemine tekrar çekeceğim benim konum o olduğu için. Yani bizim kitlemizde mesela ki hepsi sizi çok seviyorlar.
Bir kitaba 30 bin doları verebileceğini tahayyül edebilecek, yani işte yani bunu 3 kişi yapabilir, 5 kişi yapabilir.
Züppeli görüyor bunu.
O 3 kişi 5 kişi önemlidir.
Ama bak şu mesele şu. Söyle, pardon lafını.
Ha, şunu söylemeye çalışıyorum. Yani o geriye kalan 10 binler, 100 binler için bunu o kitapların anlattığı şeylerin, o kitapların değerinin bir nebze kokusunu verebilmek gerekiyor. Çünkü o mesela sizin kütüphanenizde nasıl erişilecek ona imkanı yok.
Şimdi bak garip olan şu şimdi. Celal'in kütüphanesine kitabına 35 bin euro vermesi garip karşılanıyor. Ama
Mercedes'e vermeyecek.
ya Mercedes'i bırak. İki tane velet Celal'in yaşında, Celal'in o günkü yaşındaki iki tane çocuk bara gidip
Hı hı. Binlerce.
7 tane şampanya patlatıp birbirlerinin üstüne onu
Tamam.
Tabii ki canım, tabii ki.
döküp bilmem ne yapıp falan sonra onu bunu hesap diye vermesi kimse garipsemiyor.
Tabii ki.
Veyahut da bunu otomobil diye onun 10 katı 100 katını vermesi kimse garipsemiyor.
Tabii ki.
Yani Arda Turan'ın 42 milyon lira verip araba almasını kimse garipsemiyor ama
Tabii ki. Tabii. Zaten şimdi evet Celal Şengör alacak tabii ki.
bu özel bir durum. Bak şimdi
Ama
bu özel bir durum. Bunun aileyle falan da alakası yok. Şimdi Celal'in ailesinin diğer yarısı benim yakın çocukluk arkadaşlarım.
Bizim aileyi çok iyi tanıyor Fatih. Dikkatli dinle.
Yani diğer yarısı çocukluk arkadaşım. Alakaları yok.
<laughs>
Yani hani dedin ya aile değil abi.
Ya oradan biri çıkabilir ama ortam.
Değil. Bir tane manyak her aileden çıkıyor. O aileden de o çıkmış. Diğerlerinin alakası yok.
Evet. Tabii. Yani Celal Şengör onu alabilir. Ama ortalama bir Türk insanının bunu tahayyül edebilmesi bile mümkün değil.
Ama işte Celal Şengör özelliği şu.
Ve bizim...
O kütüphane bununla ilgili araştırma yapan herkese açık. Arayıp da Celal'e deyince ki Celal abi ben geliyorum işte bununla ilgili gel kardeşim diyor.
Bu çok güzel bir şey.
Sana açıp sayfasından da gösteriyor. Bak burada al oku diye.
Tabii ki.
Doğru mu?
Tabii.
Doğru.
Yani
Bu bir outreach'tir işte mesela. Bu bir halka ulaştırmadır.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben derslerimi,
kütüphane veriyor.
graduate derslerimi evimdeki kütüphanede veriyordum.
Hı hı.
Rektörden izin aldım. Dedim sorun yok. Rektörün kendisi bir akşam yemeğe geldi bize. Faruk Karadoğan eşiyle beraber, rahmetli Hülya Hanım'la beraber bize yemeğe geldiler. Ben ders verdiğim yeri gösterdim kütüphane içinde. Faruk Hoca baktı. Vallahi Celal'cim dedi, ben dedi öğrenci olsam ben de burada ders görmek isterim.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki. Yani onun o doğası atmosferidir.
Ya git orada her zaman bir iki öğrenci oluyor. Bir şey çalışan, bir şey öğrenen.
Tabii.
Evet, evet. İşte o elit tabakaya hitap etmek, onlar çok önemli. Yani en üstün en üstleri. Ama öyle olmayıp da bizi ileriye götürecek de çok fazla genç var. Yani belki hiçbir zaman
Tabii.
Yok öyle bir şey, öyle bir mesaj vermiş olmayalım zaten.
elit seviyeye ulaşamayacak olan.
Sadece yani.
Evet.
Tabii tabii.
Siz şimdi
Tabii tabii o.
Şimdi
işin elitleri olarak <laughs> ben burada halk kaldım. <laughs> Evet, evet.
Tabii tabii. Hayır yok, ben öyle bir mesaj vermek istemem orada ama.
benim dokunabildiğim insanlar İTÜ öğrencileri.
Evet.
Onun dışında işte tek dokunabildiğim Fatih'in programlarıyla.
Buradan. Tabii işte böyle şeylerin olması gerekiyor.